Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere yalnızım, Erhan yok. E, çünkü bugün çeyiz videosu çekeceğim. E, bu kanal evet ortak, e, yani adı ortak ama bu kanala e, tek tek de video çekip atacağız. Daha çok ben yani tek videolar da atmayı planlıyorum. E, bugün size çeyizlerimi göstereceğim. Biliyorsunuz ki nişanlıyım ve çeyiz yapıyorum. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü ben de çok fazla izliyorum bu tarz videoları. Gerçekten çok yardımcı oluyor. Ee, evet, başlayalım o zaman. Yemek takımımı göstereceğim. Ben yemek takımımı Schafer'dan tercih ettim. Ee, yani bu set, set halinde aldım ben. Anneannem aldı bana bunu hediye olarak komple seti. Evet, başlayalım. Evet, bu Schafer'ın e, Mega seksen beş serisi. E, tabağı bu şekilde bir servis tabağı var. Şöyle. E, şuralarında desenler var. Ya benim çok hoşuma gitti. Ben zaten böyle sadeciyim yani biraz. Sade şeyleri seviyorum. E, bu desenleri de görmemiştim. Ben katalogdan seçtim. Orada yoktu. Desenleri görmemiştim ama yani böyle desenli gelmesi daha çok hoşuma gitti nedense. Yani bu şekilde servis tabağı on iki kişilik. E, bu şekilde bir çukur tabağı var. Böyle. Bunun, bu da yine aynı şekilde desenli. E, bu şekilde pasta, tatlı tabağı. Bu da çorba kasesi. Evet, bunun içinde e, şöyle ikili bir servis hmm, tabağı var ortaya. Bu bayağı büyük yani. Şu an <laughs> fark ettim, bayağı büyükmüş. Böyle iki tane var bundan. İki adet. Ya bunları poşetlerinden çıkarmıyorum. Böyle bir çorba kasesi. Yani en gereksiz şey bu olabilir. Bunda yani çorba koyacağımı, servis edeceğimi düşünmüyorum. Bu şekilde bir sosluğu var. Yani gayet güzel. Tuzluk, biberlik. Bunlardan e, ikişer adet var. Dört tane yani toplam. Bu arada bu setin içinde kahve e, fincanı da var. on iki tane. E, böyle alt fincanın altları. Yani bu da gerçekten çok iyi bence kahve fincanında olması içinde. Fincanlar da bu şekilde. Yine aynı desen. Yani güzel bence.
Böyle bir kürdanlık. Bu şekilde. Ve yine böyle e, ortaya koymalık tabaklar. Yani servis tabağı bir tık az gibi içinde ama sorun da değil yani. Zaten bir sürü alınıyor. Evet, bunu kapatayım. Geliyorum. Ee, evet, bu setin içinde bir de altı kişilik kahvaltı takımı vardı. Bunu da yine aynı şekilde kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani ben hepsini katalogdan seçtim. Orada yoktu. Ama yani aynısı geldi katalogdakiyle. Sadece şunun desenleri e, biraz farklı geldi ama onu da sevdim. E, bunun içinde böyle bir e, klasik bildiğimiz çay bardağı var. İnce belli. Dediğim gibi altı tane. Bunu sıra sıra açalım. Evet, bunlar servis tabağı, kahvaltı tabağı. Yani desenleri benim hoşuma gitti. Böyle siyah beyaz şeyleri seviyorum. Bundan da altı adet. Bunları aynı şekilde yerine koymak gerçekten çok zor. Nasıl yapıyorlar bunu bilmiyorum. Ee, böyle servis tabakları var. iki adet. Şöyle göstereyim. Yani bayağı küçük. Buna peynir falan koyabilirsiniz. Bu da böyle. Yani buna da patates kızartması, peynir falan yine. Çok da büyük de değiller yani. Bunlar neymiş? Bunlar reçellikler. Şu şekilde. Bundan dört adet var. Reçelliklerden. Bu da yine aynı şekilde zeytin falan koymak için sanırım. Bundan iki adet var.
Her şeyin içine peynir koyacak ama.
Annem beni oradan düzeltiyor. <laughs> Peynir. Zeytin değil, doğru, buna zeytin koyulmaz yani. Çok büyük zeytin için. Bir de bu da çay bardaklarının altı olmalı. Aynen. Böyle bunları şöyle koyup göstereyim.
Böyle. Yani bu altlıklar benim çok hoşuma gitti ya. Böyle bardağın tam oturması falan. Çok güzel bence. Böyle bu da garanti kullanım kılavuzu. Yani normal kullanacağız. Bunun kullanım kılavuzuna ne gerek var? Evet, e, yine aynı setten devam ediyorum. Çatal kaşık takımı vardı. E, böyle bir çatal kaşık seti. Yine bunlar hepsi misafir için kullanacağım e, takımlar. Yani kahvaltıyı günlük de kullanırım. Ama bu e, çatal kaşık takımı misafir için kullanacağım. Günlük de aldım ayrıyetten. Böyle bir kutusu var. Şu şekilde. Şöyle şu şekil. Sandıklı değil. Hmm. Eskiden hep sandıklı oluyormuş da sanırım artık sandıklı olmuyor zaten. Şöyle bıçağı. Bunun içinde bir şey yoktu. Ha, şey yok. E, tatlı kesmek için bıçak yok. Tatlı bıçağı yok. O da oluyor sanırım setlerde. Bu kaç kişilikmiş bu arada onu da söyleyeyim. Bu yetmiş iki parça olan. Bu şekil kaşığı. Yani düz sade bir model. Ben dediğim gibi her şeyi çok sade alıyorum. Sadece öyle şekilli falan şeyleri çok sevmiyorum. Bu büyük çatalı. Bu küçük çatalı. Şekil. Bu tatlı kaşığı. <laughs> Yani bunları biliyorsunuz zaten, tek tek söylememe gerek yok. Ama tek tek göstermek istedim yine de fikir olması açısından. Bunu da kenara koyalım. <laughs> Evet, e, bu setin içinde bir çelik tencere takımı vardı. Bir de granit tencere takımı vardı. E, çeliği de seçebiliyordunuz, graniti de. Ben graniti seçtim çünkü çeliklerimi Korkmaz'dan istiyordum. Yani Schafer da iyi bir marka ama bir de ım, çeliği seçince çok büyük bir fiyat farkı oluyordu değil mi anne? Ne kadar fiyat farkıydı?
bin iki yüz.
bin, bin iki yüz falan bir fiyat, yani sadece çeliği, çeliğin fiyatıydı bu. Bana da çok fazla geldi açıkçası. O yüzden böyle granit tencere setimi seçtim. Ay çok ağır.
Bunu da göstereyim. yedi parça. Rock granit diye geçiyor. Yani ideal boyutlarda. Bu bunun kapağı değil ama. <laughs> Şöyle bir küçük e, tenceresi var. Siyah, böyle e, simli gibi içi. Nokta noktalar var.
Rengini seçebiliyor musun?
Rengini seçebiliyor muydun anne? Seçebiliyordun ya sanırım. Aynen seçebiliyordun. Ben siyahını seçtim. Siyah tercih ettim. Ay çok soğuk. <laughs> Böyle küçük bir tenceresi var. Bu onun kapağı. Böyle kapakları da. Işıltı yapıyor biraz poşetler. Kusura bakmayın. Böyle e, büyük tenceresi bu mu? Orta boy sanırım bu. Yok, büyük tenceresi.
yirmi.
Bu şekilde bu da. Bu kaç santim? Santimi yazmıyor.
Kutunun yanında yazıyor bak.
Hmm, bu yirmi iki santim sanırım. Değil mi? yirmi iki santim aynen. Dağınık gittik biraz. Şöyle bir tavası var. Bu şekilde. Yani derinliği falan gayet iyi. Kızartma tavası. Boyutu da yani çok büyük değil. Orta sayılabilecek normal bir tava. Bu da pilav tenceresi. Yani bu da yine ideal bir boyutta bence. Ya bilmiyorum, misafir falan geldiğinde de bunda yapılır mı anne? Yeter değil mi? Evet. Ee, set bitti. Evet, setimiz e, bu şekildeydi. Fiyat bilgisi vereyim. Kaç parça? Kahvaltı takımı var. Tencere takımı var. Dediğim gibi çelik de seçebiliyorsunuz. Ee, on iki kişilik yemek takımı var. Ve çatal, kaşık, bıçak takımı var. <laughs> Ne yapıyorsun anneanne?
Ne yapayım yavrucuğum? Oturdum kaynanaları izleyeyim, kavga edenleri.
<laughs> İyi anneanne ya, ben video çekiyorum da şimdi çeyiz videosu YouTube'a.
He.
Senin bu aldığın şeyi gösteriyordum, takımı.
He.
Onun fiyatı ne kadardı, peşin fiyatı?
Peşin fiyatı ne kadardı? Hani hep e, üç bin iki yüz, üç bin o civarlarda.
Yani üç bin, ay, üç bin ile üç bin iki yüz arası bir şey değil mi?
Ha, öyle, öyle baktım ben şeyde.
Tamam. Evet, anneannemi aradım, sordum. üç bin iki yüz falanmış peşin fiyatı. Yani üç bin ile üç bin iki yüz arası ama biz bunu ne zaman aldık? Bayağı bir yani dört beş ay civarı oldu. Daha da fazla da olabilir. Bilmiyorum yani şu an zam gelmiş olabilir tekrar. Ama bence gayet uyguna aldım yani. Bayağı parça var çünkü içinde. Sadece yemek takımları ben görüyorum iki bin liraya, iki bin beş yüz liraya. Yani içinde de bayağı parça var. Schafer da bence kaliteli bir marka. O yüzden bence uygun bakabilirsiniz. İnternette falan da bu arada üç bin iki yüz falanmış. Anneannem internetten de bakmış fiyatlarına. Set halinde öyleymiş. Şimdi e, misafir için aldığım çay bardaklarını göstereceğim. E, şöyle Lav'ın çay bardaklarını aldık. Bunu e, A yüz bir'den aldık. A yüz bir'e zaten devamlı böyle geliyor. Ben de görünce çok beğendim ve e, şuradaki desenleri de yemek takımımla bayağı uyuyordu. O yüzden bunu tercih ettim. Yani altı bunun bu arada yani pembe bendekinin. Ben pembe pek sevmiyorum ama bunun altın sarısı olanı da geliyor A yüz bir'e. Ona da bakabilirsiniz. Ben gittiğimde o yoktu. O yüzden ben pembesini tercih ettim. Yani şey olarak da güzel. Şekil olarak da çay bardağı bence çok güzel. E, bu altılı şekilde otuz liraydı diye hatırlıyorum. otuz beş lira falandı. Ben bunu on ikiye tamamladım. Yani iki kutu aldım bu şekilde. Bu şekilde iki kutu aldım. Bunları da e, günlük olarak kullanmayı düşünüyorum. Paşabahçe'nin bu da. Bunu biz e, on liraya mı aldık anne? on liraya aldık. Hmm, belirli bir alışveriş üstüne on liraydı. on liraya geliyordu.
Bim'de.
Hatta annem bundan bayağı yani yedi sekiz kutu falan aldı. Babaanneme, bize, yani bana, eve. <laughs> Bayağı aldı yani o gün. Bu şekilde altı da var. Bu da bildiğin ince belli çay bardağı. Bu da yine altılı şekilde on liraydı. on ikiye tamamladık. Yani böyle A yüz bir'in BİM'in falan ben yani bayağı şeyimi oradan aldım. Siz de bence takip edebilirsiniz aktüel ürünlerini. Gerçekten çok iyi şeyler oluyor. Özellikle Paşabahçe'nin Love'ın falan çok şeyi geliyor.
Evet, şimdi günlük e, yemek takımımı göstereceğim. Bunu Kütahya'da, Kütahya Porselen'den aldım. Trendyol'dan almıştım diye hatırlıyorum. E, bunu ben ama keşke yani on ikiye tamamlamasaydım. Çünkü başka modellerde almak istiyorum günlük için. Ya bu altılı şekilde iki yüz altmış lira falandı. Bayağı uygundu. İndirim vardı bayağı. Ee, o indirimde iki tane aldık. Yani on ikişer tane olmuş oldu. Yani günlük ben çok da önemli olacağını düşünmüyorum. Yani günlük kullanacağım sonuçta. Böyle sade şeyleri de seviyorum. Bizim evde de bu tarz var. Yine Kütahya'nın. Bu şekilde bir çorba kasesi var. Ee, bu şekilde çukur. Bu arada bu bayağı büyük. Yani benim misafir yemek takımımdan da büyük. Yani şeyleri de şu şekilde desenleri. Aynen, bu bayağı büyükmüş. Bunun pasta tabağı da var bu arada. Evet, şu şekilde pasta tabağı da var. Bayağı pasta <laughs> tabağım oldu benim. Ayrıyetten de aldım. Yani bunu bu arada şey de kullanabilirsiniz. Kahvaltı tabağı olarak falan da kullanılabilir gayet. Ee, servis tabağı da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunun deseni farklı bu arada çorba kasesinin. Deseni farklı bunlardan. Ama sıkıntı da değil yani. Kırmayayım. Bu şekilde. Yani fiyatı bence gayet uygun yani. Böyle uygun fiyatlı günlük yemek takımı arıyorsanız bakabilirsiniz. Evet, bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Yani daha bir sürü şey var. Gerçekten ben bunları part e, halinde çekmeyi düşünüyorum. E, siz de beğenip yorum yaparsanız yani çekmeye çalışırım. Ben bir de bunların hepsini koliledim. Kolilenmiş şekilde duruyorlardı. Yani hepsini tek tek açıp açıp göstereceğim. E, bugünlük bu kadar göstereyim diyorum. Video daha da uzun olmasın. Zaten böleceğim dediğim gibi part part. E, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olursanız daha çok böyle çeyiz videosu gelecek. Onları da görebilirsiniz. E, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.